Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Evet, öğretmenimiz bir konuşma yapacak.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Evet, sevgili öğrencilerim. Sizler gibi çok heyecanlıyım. Hiçbir şekilde konuşma hazırlamadım. Tamamıyla doğaçlama. Aklıma bu an ne geliyorsa onu söylemek istiyorum. Küçücüktünüz hepiniz. Kalem bile tutamayan vardı aranızda. Ağlamayacağım. Sizin böyle teker teker büyüdüğünüzü görmeye inanamıyorum. Yani ben gerçekten her ara tatilden dönüşte sizin daha fazla büyüdüğünüzü görüyordum. Çok mutlu oluyordum, o ayrı bir şey. Ve hepinizi çok çok sevdiğimi her zaman söylüyordum, biliyorsunuz. Ve biliyorum ki siz de beni o kadar seviyorsunuz. Her zaman sizi çok iyi hatırlayacağım. Sizin de beni iyi hatırlayacağınıza eminim. Sadece başarılı olmanızı istemedim. Her zaman söyledim size. İyi birer insan olmanızı, ülkenize faydalı olmanızı hep dedim. Birer bilim insanı olursanız ülkemizin daha iyi yerlere geleceği tamamıyla sizin elinizde. Bunu her zaman size hatırlatmak istedim. Lütfen bunu unutmayın. Şimdiki ülkemizi ileri götüren insanlar sizin gibi küçüktüler. Böyle sıralardan geçtiler. Şimdi sıra sizde. Size güveniyorum. Sizden güzel haberler almak istiyorum. Hiçbirinizi unutmayacağım. Çünkü çok güzel anılar biriktirdik. Çok güzel projeler yaptık.
Şimdi eğitim hikayesinin birinci bölümünü bitirdik. Daha ikinci, üçüncü, dördüncü bölümler var. Çok başarılı ve çok iyi yürekli insanlar olun, çok ahlaklı insanlar olun. Ben olacağınıza eminim çünkü aileleriniz de öyle. Ailelerinizden çok memnunum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman destek oldunuz. İyi günümde, kötü günümde hep yanımda oldunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Desteğinizi hiçbir zaman çocukların üzerinden, sizden tek ricam o. Hiçbir zaman desteklerinizi üzerinden çekmeyin. Hiçbir zaman çocuktan vazgeçmeyin. Her zaman umut ışığı vardır. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.